Karkamış yolu değil mi? Burası Karanfil Köyü.
Karanfil Köyü.
Burada yeni yol yapılıyor. Geliş gidiş ne dersiniz bu konuyla ilgili şikayetiniz var mı?
Tabii ki Sayın Vekilim, benim dört yüz tane küçükbaş hayvanım vardı. dört yüzünü de sattım.
Evet.
Neden sattım? Yaylım alanımız bu tarafta. Bu yoldan hayvanlarımı...
Yani hayvan yayılım otlama alanı bu tarafta.
Evet, yaylamız bu tarafta.
Ev ev nerede? Evde bu taraf.
Ev, ev şurası.
O evde orası, evet.
Evet, evet. dört yüz tane büyük bir kısmı da orada.
Ama köyün büyük kısmı da orası. Evet, şurada geçiyor vatandaş karşıya, evet.
He, evet. Ben hayvanlarımı bu tarafa geçiremem diye hayvancılığı terk ettim. dört yüz tane, ismim Erdal Çakır. Geçmişime baksınlar. dört yüz tane küçükbaş hayvanım vardı.
Burada bariyer mi koyacaklar bu yola? Bir bakayım şöyle.
Komple bariyer. Evet, buralarda geçiş, geliş hakkımız yok.
Geliş gidiş engellenecek bariyer.
Engellenecek, evet. Aracıyla da traktörle ve araçla gitmek için ya Kıvırcık'a gidip dönüp geleceğiz ya Karkamış'a gidip dönüp geleceğiz.
O kaç kilometre?
Kıvırcık buradan bir kilometre, Karkamış bir kilometre.
E hayvanlar gider mi öyle bir kilometre otlamak için?
Hayvanlar gitse bile orada yine geçiş yerimiz yok.
Yine geçiyorum. O zaman burada bir karayollarına e, e, şunu söylüyoruz.
Geçiş yerimiz yok hayvanlar için.
Lütfen buraya e, bir e, e, bariyer koymayın.
Göbek.
Buraya bir göbek koyun.
Evet, bir göbek.
E, bir göbek veyahut da geçişe izin verecek ve trafiğe tehlikeye sokmayacak şekilde bir cep yapsın, yaparak bu düzenlenebilir.
Geçişe izin verin. Aynen Sayın Vekilim.
E, devlet su işleri de, demiş ki bu alttan geçiyor.
Aynen Sayın Vekilim.
Burada dere geçiyor. Nasıl hayvanlar burada geçiyor?
Burada ben hayvanları geçiremem. Mümkün değil zaten batar.
Batakla hayvanlar da geçirilemez.
Evet, evet. Kendiler gelsin, geçebilirseler ben de hayvanlarımı geçireyim buradan.
Peki o zaman bu yol şeyi görüyoruz. Bu köyün bir kısmı orada, bir kısmı da bu tarafta.
Bir kısmı orada. Bir kısmı da bu tarafta, evet.
Burası e, Karkamış Karanfil Mahallesi, Gaziantep ili.
Kar, Karanfil Mahallesi. Gaziantep. Evet, Gaziantep.
Yetkililer, devlet su işleri ve karayolları lütfen sesimizi duyun.
Evet.
Bu yaptığınız e, buradaki e, tünel şeklindeki yol burası su kanalı. Hayvanların burada gidişi mümkün değil. Karayolları Genel Müdürlüğü'ne şunu söylüyoruz. Lütfen buraya bariyer koymayın, bir geçit verin. İki köy arasında bir yol geçiyorsa burada traktör geçer, insanlar geçer, hayvanlar geçer. Yani e, şehri, mahalleyi kolaylaştırın, zorlaştırmayın lütfen.